A Plus programında bugün cemiyet hayatının merak edilen isimlerinden birisiyle birlikteyiz. Sinem Yıldırım konuğumuz oldu. Sinem Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Her zaman siyah giydiğinizi biliyoruz. <laughs> Farklı bir tarzınız var. Bu siyah sevgisi nereden geliyor?
Siyah giymek aslında kolaya kaçmak gibi görünse de çok kolay bir şey değil. Yeni aldığınız şeyler hep bir öncekine benzerse ve hep aynı renk olursa her gün her yere aynı kıyafetle gidiyor gibi oluyorsunuz. Ama hiç önemli değil. Siyah beni çok yansıtan bir renk ve gerçekten bir 2020 yılına girerken bir fotoğraf gördüm. Bu sene de mi, 2020'de de mi siyah giyeceksin diye Malefiz dönmüş şöyle bakıyordu hani tabii ki şeklinde. Siyah seviyorum. Siyah aslında içinde bütün renkleri barındıran bir renk. Yani bütün renklerin yoğun frekansları ve hepsinin üst üste gelmesiyle oluşan bir renk. Düz ve sakin şeyler giyiyorum. Biraz sıkıcı olduğunu düşünüyorum tarzımın. Modayı da çok takip etmiyorum açıkçası. Kendime göre bir tarzım var. Hani gündüz böyle FBI ajanları nasıl giyinir? İşte stretch, böyle hani üstü oturan bir pantolon, üstüne bir ceket. Ceket çok kurtarıcı her zaman için. Her ortama girerken beni kurtarıyor. Ve topuklu ayakkabı denen şeyden çok sıkıldım. Hani siyahtan buralara geldik ama birden böyle hani kendi tarzımı size açıyorum. Herkes sürekli spor ayakkabı giysin istiyorum. Çok zararlı bir şey aslında topuklu ayakkabı. <laughs>
Spor ayakkabı tabii daha rahat, davetten davete koşarken kurtarıcımız oluyor.
Evet, evet.
Beyaz ayakkabıyı zaten bir şeylerle kombinlemek çok kolay oluyordur.
Evet, evet. Yani şöyle, günümüzde aslında insanların hayata olan bakış açıları değişti. Hani güzellik tamam bir yere kadar ama artık herkes güzel. Şıklık bir yere kadar, artık herkes şık. İnsanlar kendi imkanları dahilinde, çünkü bilinç yükseldi. Bilinç yükselince neyi nasıl yapacaklarını daha kolay, nasıl kombinleyeceklerini daha kolay algılıyorlar. Ama rahatlık hala çok ön planda değil. Ama günümüzün bu koşuşturmacasında gerçekten herkes koşuşturuyor. Sabah kalktığı anda gece yatana kadarki olan dönemde sağlık çok önemli. Ya, topuklu ayakkabıların ne kadar sağlıksız olduğu zaten her dönem belliydi. 2020 dilekleri vardı. Yani bu sene topuklu ayakkabı değil de spor ayakkabının topuklu ayakkabı kadar değer gördüğü bir sene olsun demiştim. Çünkü biz hanımlar yataktan kalktığımız andan itibaren gerçekten -10'la falan başlıyoruz hayata. Bir iş adamı işine giderken ne kadar rahatsa bir kadın da o kadar daha gündüz <clears throat> ilk başladığında güne topukluların içinde sıkışık bir şekilde o ayakları Sıkıntılı bir dönem. O yüzden spor ayakkabı herkes her daim giysin ya da düz, böyle düz. Biz bunu oturtabiliriz. Kadının gücü her şeyi yapmaya yeter. Kalksın bu topuklu ayakkabı artık ortadan. <laughs>
Tabii kıyafetlerin yanı sıra fit ve formda olmak da sizin önem verdiğiniz konulardan bir tanesi. Formunuzu nasıl koruyorsunuz?
Şöyle, son zamanlarda pek koyduğum söylenemez. Epey kilo aldığımı düşünüyorum kendim. Sağlıklı besleniyorum. İçki, sigara kullanmıyorum. Hani zararlı diyeceğimiz şeyleri ender tüketiyorum ama tabii zaman süreçlerinde de hani bazen daha hayata rahat baktığımız dönemler oluyor. Psikolojimizin daha farklı konulara kaydığı dönemler oluyor. Hani şekil ve bedenin dışında biraz daha akılla yaşadığımız dönemler oluyor. O kadar hani tartıya çıkıp aman Allah'ım 400 gram almışım şimdi ne yapacağım gibi bir tarzım yok benim. Bazı dönemler oluyor, bir 3 kilo alıyorum. Sonra dikkat ediyorum, bir 3 kilo veriyorum. Tabii ki hareketli olmaya ve spor yapmaya çalışıyorum. Ama daha çok gençliğimde yaptığım sporun, çünkü o zamanlar haftanın 5 günü günde 3'er saat spor yapardım. Şimdi biraz onun kurduğu altyapının üstünde ilerliyorum. Şu son zamanlarda fazla spor yapamadım, bunu da onun için söylüyorum.
Peki kendinize özel kürleriniz var mıdır güzellik sırrı sayabileceğimiz?
Çok eskiden çok pahalı kremler vesaire kullanırdım. Artık öyle şeyler kullanmıyorum. Kendi yaptığım bir karışım var. Bu kozmetik değil, daha çok farmatik bir takım ürünlerin karışımından oluşuyor. Mesela onu kullanıyorum. Ama bence bu işin sırrı gerçekten sigara içmemek ve gerçekten içkiyi mümkün olduğunca az kullanmak, az tüketmek, gerçekten oksijeni yoğun ortamlarda yaşamak ve ama her şeyden önce, ki ben kola bile içmiyorum bakın, çünkü sıvı çok önemli. Suyu çok içmek ve gerçek su içmek çok önemli. Gerçekten siz düşüncenizde zaman diye bir şeyin olmadığı bilincini oturtursanız vücut ve hücreler de ona uyum sağlıyor. Zaman bizim yaşadığımız bu boyutlarda evrim için konulmuş bir şey. Çıkın yukarıya, hani uzaya çıkın, başka uzak mesafelere gidin. Bununla ilgili deneyler de var. İçinde bulunduğunuz anda kaldığınızda, geçmişte yaşamadığınızda ve çok sürekli ileriyle ilgili düşünceler üretmediğinizde, hep anda kaldığınızda vücut da zaman denen o sürece uzun süre dayanıklılık gösterebiliyor. Bu da hani daha düşünsel şeylerle ilgili olan, çünkü dünyada olan o fiziksel, işte şunu kullandım, bunu yedim, bunu içtim gibi şeyleri zaten artık bunlar hepimizce malum, biliniyor.
Ama bunun ötesine geçiyoruz artık.
Yani düşünce gücüyle yaşlanmayı erteleyebiliyor muyuz bu söylediğiniz?
Her şey düşünce gücüyle aslında. Düşünce gücüyle her şeyi yapmak mümkün. Hani bizler bunu yapabiliyor muyuz? Hayır. Ama özellikle zamanla ilgili hani yaşlanıyorum, yaşlanacağım, işte şu yaşa geldim, ben artık yaşlıyım gibi düşünceleri özellikle hanımlar bırakırlarsa bir hanımın gerçekten çok uzun zaman süreçlerinde yaşının çok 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 gerisinde gibi görünmesi mümkün bence.
Siz psikolojiyle zaten yakından ilgileniyorsunuz, felsefeye meraklısınız. Bu konularda neler söylemek istersiniz?
Psikoloji, felsefe ve dramanın ilkokuldan itibaren çocuklarda okutulması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü insanoğlu dünyaya ev almaya, yazlık almaya, binalar kurmaya gelmedi. Ya bu gezegen insan olmadan da çok mutlu bir şekilde yaşayabilir, üstündeki tüm mevcudatıyla beraber. İnsanoğlunun bir doğuş amacı var. Evrim ve tekamül için. Dünya gezegeni bir okul. Bu okula gelinir, bir şeyler öğrenilir, gidilir, öğrenilememişse bir daha gelinir vesaire. Bu bilgiler zaten açıldı dünyaya. Bu bilgiler insanın duruşunu ve bakışını, diğer insanlara olan yaklaşımını, sevgisini, korkularını, endişelerini çok farklı bir şekilde yönetiyor. Korkudan, endişeden arınıyorsunuz. Çok daha büyük bir sevgi bütünlüğü içinde ve çok daha kapsayıcı bir şekilde insanlara ve yaratılmış her türlü canlıya yaklaşıyorsunuz. Ve bu sizin hani bir süre için burada olduğunuzu, bir süre sonra ayrılacağınızı, o zamanı burada mümkün olduğunca iyi geçirmeniz gerektiği bilincini size oturttuğu için her türlü hırstan, korkudan, hani mesela savaşlar oluyor dünyamızda, ülkemizde vesaire. O kadar olmaması gereken şeyler ki. Çok uzun ve derin konular aslında bunlar. Buradan hani böyle çok kısıtlı bir zaman sürecinde o kadar çok açılması mümkün değil. Ama çocuklarımıza biz anneler ve babalar olarak, özellikle anneler olarak, çünkü çocuğu yetiştiren, evet babanın da katkısı çok büyük ama daha çok anneyle zaman geçirdiği için bir takım bilinçlerin oturtulması gerekiyor ve bazı alışılagelmiş düşünce sistemlerinin de değiştirilmesi gerekiyor. Artık bu konuların bilinmesi gerekiyor. Yani çocukluktan itibaren bir insanın neden doğduğu, neden burada olduğu, hani bir cümle vardır, çok severim. Mezarlıklar kendilerini vazgeçilmez zanneden insanlarla dolu diye. Gün içinde herkes koşuşturuyor oradan oraya. Toplantım var, işte ben olmasam bütün işler aksar vesaire. Hayır, biz olmasak da bütün işler yürür. O zaman biz niye buradayız? Onun bilincini oturup insanların biraz evde kendileriyle kalıp oturtmaları gerekiyor. Artık düşünce içinde düşünceyi devreye almaları gerekiyor. Çünkü dünya manyetik alanı çok güçlü bir ortam.
Yutuyor herkesi. Herkesi yakalayacağı bir yer buluyor. Birini güçle yakalıyor, birini parayla, birini aşkla, birini başarıyla, bir şeyle yakalıyor ve kendi manyetik alanında döndürüyor. Ama insan denen varlık bunun için inmiyor dünyaya. Bu bilgilerin hani 3 kere söylenmiş oku, oku, oku diye ama kim okuyor? Yani okumaya bile insanların zamanı yok. Sabah oluyor, kalkıyor, işlerine gidiyorlar. Akşam işten dönüp uyuyorlar, tekrar kalk. Bu böyle bir kaotik bir çember. Bir bakıyorsunuz 50 yıl geçmiş. Ama her an çok değerli aslında. Bu bilgilerle ben uzun süredir ilgileniyorum. Belli bir saatten sonra devreye alındığında insanın hayatında çok büyük değişiklikler yapıyor. Çocukluktan itibaren bu bilgilerle büyünürse düşünün o insanların hayatı ve bütün dünya ne kadar daha farklı bir seviyeye ulaşabilir.
Siz ruhunuzu nasıl beslersiniz? Size iyi gelen alanlar nelerdir?
Sosyalleşmeyi çok seviyorum. Çünkü insan insana lazım. İnsan insanla evrilir. Çok çok fazla olmasa da bazı eventlere, bazı davetlere katılmaya çalışıyorum. Çok okuyorum, çok okuyorum. Çocuklarımla zaman geçiriyorum. Seyahat etmek çok önemli benim için. Yurt içinde ve yurt dışında. Yurt içindeki seyahatlerim çok daha değerli. Onlara daha çok ağırlık veriyorum. Çünkü tüm dünyanın, tüm yaratılışın, insanlığın merkezi aslında Anadolu. Anadolu'da henüz açılmamış, bilinmeyen, yeni yeni keşfedilen ve ileride de toprak altından çıkmakta dahil olmak üzere yeni keşfedilecek çok farklı yerler var. Çok özel yerler var. Biz henüz bilmiyoruz. Dünyanın nasıl bundan haberi olabilir? Köşemde de yazıyorum gittiğim, gezdiğim yerleri. Bir şey keşfetmişsem hemen bütün ulaşabildiğim herkese bunu anlatıyorum ki onlar da faydalanabilsinler. Öyle bir huyum vardır benim yani hani ben biliyorum herkes bilsin. Ben bir şeyin tadına baktım herkes tadına baksın gibi. Bu bağlamda seyahat etmek minik minik 2 gün 3 günlük seyahatler yeterli. Böyle bir yere gidip çok uzun süre kalmak tarzı bir seyahat anlayışım yok. Ama kültürel ve sanatsal gezilerim çok yoğun. Beni en çok besleyen şey onlar.
Sinem Yıldırım'la söyleşimizin ikinci bölümü birazdan ekranlarınıza gelecek.